Herkese merhaba arkadaşlar, ben Timur ve bugün sizlerle ee, YouTuber'ları taklit ediyorum iki geldi. YouTuber'ları taklit ediyorumun ikinci bölümü kısacası. Evet, şimdi ben bir birkaç tane YouTuber düşünüp geleyim. Hemen videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hmm, ne diyecektim? Ha, Burak oyunda. Herkese merhaba arkadaşlar. Burak'la Minecraft'tan yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, Burak modu Minecraft'ın kaçıncı bölümü?
Ne bileyim ben.
<laughs> Bilmiyorum kaçıncı bölüm oldu. Ee, şimdi çok hızlı konuşan bir YouTuber var. Orkun Işıtmak. Hatta ilk videoda da denemiştik ama yapamamıştık. Şimdi deneyeceğiz. Herkese Orkun. Oldu mu? Hayır, olmadı.
Ne bileyim ben.
Ee, tekrar deneyeyim. Herkese merhaba Orkun. Oldu aslında ya. Şimdi PewDiePie. How's it going, bros? My name is PewDiePie. Today we playing. My name is PewDiePie. Olmadı. Bilmiyorum. Neyse. Şimdi Ağır Mimar. Merhaba dostlarım. Ağır Mimar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz telefon yok. Ben ben Ekin. Biraz da şuraya gidiyoruz'un üçüncü bölümünde Timur'un odasındayız. Bu ışık.
Tamam.
Bu ilaç. Kutusu deneyim. İlaçmış. Bunları bilmediğinizi biliyorum. Çok önemli bir, bir bilgi bunlar. Şimdi kendimi taklit kendimi taklit ediyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Timur ve bugün sizlerle nokta nokta. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, YouTuber'da taklit etme serisinin tekrar gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Benim için önereceğiniz bir seri varsa saklambaç oyunu, e, yakalambaç oyunu gibi güzel oyunlar varsa önerebileceğiniz. Derinle biz hep e, şey açığız. E,
Deli olmuşsun.
E, hep hazırız. E, fakat sizin önerini, önerilerinizi bekliyorum. Önerilerinizi. Önermek, önermek işte. Ne, ne bileyim ben. Ee, önerilerinizi, öre, önerilerinizi. Ha, söyleyebiliyorum. Önerilerinizi bekliyorum. Ee, evet arkadaşlar, tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Like, abone, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.